Özlem Posbaşoğlu danışanlara hangi işlemleri uyguladı?
Yağ kırma işlemini yaptık. Yağ kırma işlemi nedir? Buzla yağları donduruyoruz. Dondurulan yağlar vücuttan dışarı doğal yollarla metabolize edilerek dışarı atılıyor.
Zayıflama uzmanı Özlem Posbaşoğlu anlatıyor. Hepsi ve daha fazlası az sonra sekizde Sağlık'ta.
Kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, T V sekiz ekranlarında sekizde Sağlık devam ediyor tüm hızıyla ve şimdi en sevdiğiniz konulardan bir tanesi zayıflama. Zayıflama deyince akla kim geliyor? Tabii ki zayıflama uzmanı Sayın Özlem Posbaşoğlu.
Özlem Posbaşoğlu.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
İyi, sizler nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. İnanılmaz güzel bir zayıflama programımız var. Artık ben de söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi incelmemi görüyorsunuz.
Evet.
Özlem Hocam'la ben de o zayıflama programına başladım. Gerçekten de etkilerini keyifle görüyorum. Giyemediğim takım elbiseyi şu anda yeleğiyle beraber giyiyorum artık.
Zaten güzel yorumlar geliyor, değil mi?
Evet, aynen, aynen.
Evet.
Hissediyorum, kendimde de hissediyorum. Dışarıdan gelen yorumlar da bu şekilde gerçekten de. Hocam, ben hemen böyle hızlı bir şekilde girdim konuya.
Ne mutlu bize. Evet.
Evet, evet.
Değil mi?
<laughs>
Ee,
Evet, değişim programımız devam ediyor.
evet.
Yeni danışanlarımızla startını verdik.
Harika.
İki yeni danışanımız, yani iki yeni e, kilolarla alakalı güzel hikayelere dokunmak için start verdik. İlk danışanımız Le, Yelda Hanım. Yelda Hanım'ın e, ikiz doğum sonrasında bir türlü kurtulamadığı kilolarıyla alakalı bize
Hmm.
Hmm.
başvurdu.
Evet.
E, ciddi bir toparlama ihtiyacı, aynı zamanda göbek bel çevresinde ciddi bir yağlanma söz konusu. Hazal Hanım aynı şekilde gebelik sonrasında, gebelikten önce de e, hep bir kilo e, hikayesi olan, kiloları veriyorum ama tekrardan fazla fazla geri alıyorum. Gebelikte olunca bir türlü kurtulamadığım kilo problemleri için bize başvurdu. E, güzel bir şekilde start verdik. Yani ilk seanslarını gerçekleştirdik.
Harika.
Yağ kırma işlemini yaptık. Yağ kırma işlemi nedir?
Hmm.
Buzla yağları donduruyoruz. Dondurulan yağlar vücuttan dışarı doğal yollarla metabolize edilerek dışarı atılıyor. Ee, en büyük avantajı bu işlemin ilk seans itibariyle motivasyon açısından kişinin beklentilerine cevap veriyor olması. Bunu nasıl başarıyoruz? Yağları dondurduğumuz an hemen bir incelme söz konusu oluyor. Bunu mezüreyle biz zaten ölçüyoruz ancak en önemlisi elektronik ölçüler. Elektronik ölçülerde çünkü yağ oranınızı, kasınızı, iç yağlanmanızı detaylı bir şekilde ölçüyor ve bu şekilde takibini sağlıyoruz. E, seanstan önce elektronik ölçüler alınır, seanstan sonra tekrardan alınıyor. Ve bu tabii ki kişide motivasyon açısından çok önemli bir nokta atışı gerçekleştirmiş oluyoruz. Çünkü yıllardır kurtulamadığı probleminden onu artık e, emin adımlarla e, başlangıç yapmış oluyoruz. İlk seansı tamamladık. Danışanlarımızda e, güzel sonuçlar elde ettik. beş santim Yelda Hanım'da bir incelme oldu.
Hmm.
dört santim Hazal Hanım'da bir incelme oldu.
Nasıl motive olmuşlardır?
Tek seansın sonucudur. Aslında şunu da her zaman belirtiyoruz. Yağ kırma işlemi bittiğinde elde edilen netice on beş gün boyunca vücuttan dışarı o yağlar atıldıkça aslında vücut incelmeye devam edecek.
Devam ediyor.
O yüzden elde edilen sonuç aslında sıcağı sıcağı olan bir neticedir. Asıl final netice on beş gün sonra ortaya çıkar.
Hmm.
O yüzden her geçen gün aslında kişi o değişimi, incelmenin etkisini yaşıyor olacak. O yüzden dediğim gibi motivasyon zayıflama sürecinde çok önemli. Bunu da biz sağlamış oluyoruz.
Çok güzel.
Bu şekilde güzel bir start verdik danışanlarımızla.
Harikasınız. Ee, sormak istedim aslında çok soru var. <laughs> En çok merak edilen e, işlemin gidişatı. Yani ne gibi bir süreç?
Danışanlarımızla kendimize iki aylık bir program belirledik. Zaten iki ay bitmeden epey öncesinde biz o, yani ilk üç seansta aslında en yoğun yağları dışarı gönderme hedefindeyiz. Çünkü vücutta yağ oranı ne kadar yüksek olursa o kadar çok verimli neticeler ortaya çıkar. Her zaman söylediğimiz gibi azdan az gider, çoktan çok gider. O yüzden ilk üç seans çok önemli. Biz danışanlarımıza on beş günde bir bir yağ kırma işlemi programladık. Kendilerine ayrıca bir ek işlem olarak iki üç bölge aynı anda yağ kırma ve sıkılaşma etkisi sağlayan bir uygulama gerçekleştirdik ki her kadının en büyük ihtiyaçlarından biri. Bazen kilo vermek istemiyorum ama sıkılaşmak istiyorum diyoruz.
Kesinlikle, evet.
Veya kas kaybı olacak mı zayıflarken, acaba cildimde bir sarkma olacak mı diye hep korkularımız vardır. Bu işlem tam tersi mevcut ihtiyacınızı giderir hem de zayıflarken kas kaybını engelleyecek bir işlem gerçekleştirmiş oluyoruz.
Evet.
Toplamda bir saat on beş dakika sürüyor bir seans. on beş günde bir tekrarlanıyor. Çok önemli. Ağrı, sızı, morarma, yan etkiler söz konusu değil. Normal hayatımıza dönüyoruz seanstan sonra.
Çok güzel.
Dikkat edilmesi gereken mutlaka her gün iki iki buçuk litre su tüketimi istiyoruz.
Çok önemli.
Neden? Çünkü kırılan yağ miktarı çok fazla ve bunları dışarı göndermek için bol bol su tüketimi istiyoruz. Ve sağlıklı beslenme elbette. Ee, bazı danışanlarımız e, diyetisyen eşliğinde de e, beslenmeyi kontrol altına alabiliyorlar. Yani e, ekip çalışması ortaya çıkıyor bu şekilde. Veya sağlıklı beslenme hemen hemen hepimiz de biliyoruz. Akşam geç saatte e, yemeği, evet, bu yani klasik sağlıklı beslenme aslında, öyle katı diyetlerden zaten bahsetmiyoruz.
Yemememiz gerekiyor.
E, bu şekilde neden aslında beslenme neden burada çok önemli onu da belirtelim. Çünkü hep böyle klasik gibi, klişeleşmiş gibi oluyor ama Biz e, e, depolanmış olan yağları dışarıma gönderme işlemi başlattığımız zaman yani havuzu boşaltmaya başlıyoruz.
Hmm.
E çeşmeyi de kapatmak danışanımıza ait ki biz de yaptığımız işlemi adım adım verimli bir şekilde takip edebilelim. O yüzden istiyoruz ki yeni yağlar tekrardan depolanmasın. Bunu da ancak sağlıklı bir beslenmeyle kontrol altına alabiliriz.
Yani danışanlarımızın da bize sağlıklı beslenerek destek vermesi gerekiyor.
Zaten o bir yaşam tarzı olmalı. Bu
Evet.
Tabii.
programa hiç özel değil. Bu aslında olması gereken.
Çok güzel. Peki ben şeyi merak ediyorum. Şimdi kendi de bildiğim için danışanlarda o moral, e, çünkü o kilo verdiğinizde o incelmeyi e, canlı canlı o anda hissedip gördüğünüzde inanılmaz bir insanın içerisinde enerji büyümesi oluyor. Onlarda nasıl, biraz onlardan bahsedelim mi? Moral.
Zaten hemen e, vücut dili, e, duruş, e, kameraya karşı hani konuşurken o, o e, ne hissettiklerini anlatırken biz onu net görebiliyoruz. Yani gözlerinin içi parlıyor.
Değil mi?
E, özgüven hemen. Yani kilo çok önemli. Sadece estetik değil.
Kesinlikle katılıyorum. Evet.
Sadece acaba nasıl giyinsem değil. Gerçekten kişinin kendine olan özgüveni. Mesela içine giremediğiniz pantolonla tekrar geliyor ikinci seansta. Yani bunlar çok önemli. O yüzden e, aslında sadece kilolara dokunmuş değil, bir bütün olarak bir hikayeye dokunuyoruz.
Değil mi? Yani orada yaşam kalitesine dokunma da var aslında. Yani çünkü insanın e, moral motivasyonu yükselince işte beslenme alışkanlığı değil, yaşam kalitesi değişiyor. Uykusu, inanın ben uykuda fark ettim biliyor musunuz? O hani incelmeden sonraki e, aşırı kilolar atılmaya başlandığı zaman bir kere rahat ve güzel uyku uyumaya başlıyorsunuz. Uyku da çok ciddi bir, en önemli vitaminlerden bir tanesi.
E, bel çevresindeki yağlanma sadece estetik değil, sağlık açısından da hani tehlikeli bir yağlanmadır. E, o yüzden hemen azalma söz konusu olunca e, nefes alıp vermemiz tabii ki hemen bir e, faydasını hissediyoruz.
Bir rahatlama da oluyor.
Evet. Sonuçlar nasıl şu anda, diğer sonuçlarda?
E, ilk seansımızı e, çok güzel sonuçlarla tamamladık. Detaylı e, bilgi verecek olursam hemen e, Hazal Hanım e, otuz altı yaşında e, bir e, gebelik olmuş. Ancak gebelikten önce de aslında her zaman bir kilo problemleri yaşamış. Çok kilolar verdim, ciddi kilolar verdim ama çok fazla fazla e, tekrardan geri aldım diyen e, bir danışanımız ilk seansını eksi dört santim ile tamamladı. bir nokta dört yüzdelik yağ oranından bir azalma elde ettik. bir nokta beş kas, e, yağ kitlesinden bir azalma elde ettik ve bir kilo kas kazandık. Demek ki sıkılaşma ihtiyacı oldukça belirginmiş.
Hmm.
Yani şöyle, erkek danışanlarımızla kadın danışanlar arasında zaten orada bir fark her zaman oluyor. Ne kadar çok ihtiyaçlı olursanız o kadar çok sonuçlara yansıyor.
Hmm.
Evet, sıkılaşma ihtiyacı çok olan kişilerde kas kitlesi çok yükseliyor. Yağ oranı yüksek olanlarda yağ oranında ciddi bir azalma oluyor. Bu tamamen kişinin ihtiyaçları doğrultusunda değişkenlik gösteriyor.
Yelda Hanım ikiz doğum e, sonrasında e, çok ciddi anlamda bir sıkılaşma ihtiyacı olan bir hanımefendi. İlk seansını beş santim incelme ile e, bitirdik. E, az önce söylediğim gibi burada mesela yine aynı şekilde sekiz yüz gram kas kazanıyor tek seansta. bir nokta üç yüzdelik yağ oranında bir azalma var. bir nokta iki yağ kitlesinden bir azalma var. Biz elektronik ölçülerimizle adım adım e, takip ediyoruz danışanlarımızı.
Hmm.
E, çünkü gözle görünen var, görünmeyen bir e, kısım da var. E, o yüzden sağlıklı.
Özellikle mesela iç yağlanma konusuyla alakalı, oradaki yağların kırılmasıyla da alakalı değil mi?
Evet, mesela Yelda Hanım'da hemen iç yağlanma ilk seansta altıdan beşe iniyor. Ki bazı kişiler mesela hep söylerler, kilo veriyorum ama iç yağlanmam bir türlü inmiyor, azal, e, düşmüyor diye.
Evet. Çok fazla var.
E, bu işlem ciddi bir yağ kırma işlemidir ve vücuttaki yağ oranını e, hemen e, azalmasını e, sağlıyor. E, herkes kendi e, nasıl yağlandıysa vücudu o şekilde de yağlarından e, kurtulur. Bazı kişiler önce iç yağlanmadan çok hızlıca verirler. Bazıları önce yağ oranından. Burada maksat bir şekilde e, verimli sonuçlarla start vermek ve bunu da hem yağ oranında hem iç yağlanma anlamında e, görüyoruz sonuçlarımızdan.
Şahane.
Evet, T V sekiz ekranlarında sekizde Sağlık programında değişim programı, yani zayıflama programıyla zayıflama uzmanı Özlem Posbaşoğlu beraberdik. Ee, yeni danışanlarıyla ilgili yaptıkları çalışmaları anlattılar. Gerçekten inanılmaz sonuçlar var. Yaz geliyor, yaza hazırlanalım, zayıf kalalım, sağlıklı kalalım.